Evet değerli arkadaşlar, Dubai'de böyle develere biniyoruz ve bedevi çadırında gördüğünüz gibi şimdi biraz sonra kalkış yapacağız. İnşallah arkadaşlarımız bizi çekiveriyorlar. Birini çektim, şu anda çekiliyorsunuz.
Yok yok, devedeyken.
Video çekildi. Fotoğraf değil, video çekildi yani.
Yok, video. Onları ne yapacak? Atacak mısınız?
YouTube'a atıyoruz biz. Kanalımız var. Şahin Video YouTube kanalımız. Orada izleyebilirsiniz. Tamam. Evet. Bedevi çadırına geldik arkadaşlar. Bedevi çadırında neler göreceğiz bakalım şöyle. İlk etapta develeri görüyoruz. Burada develere biniyorlar. Bayağı da yoğun bir turist var burada. Evet. Abo. Burada deveye biniliyor. İsteyen fotoğraf çektirebiliyor. Yani şöyle. Aa, çöktü. Oh. Evet.
Okay, can guys come right, Hadi Turkey. Yes. Can madam here? Can water? Yes. Sir here.
<laughs>
Yes. Can madam.
Hadi hocam bakalım burada. Burada da birinci ol bakalım hadi. <laughs> Evet.
Okay, can two.
Evet.
Yallah Hadi Turkey, yallah.
Hadi Arzu, hadi Arzu. Türkiye hadi gel bakalım ha Türkiye.
Okay, okay, wait. Can madam.
<laughs>
Korkma, korkma, hadi yürü. Sıkı tutun, öne bak kalk.
Katar katar develer gidiyor. Parayı nereye ödüyoruz ya? Parayı nereye ödüyoruz? Ha, onun içinden mi bu bizim ödediklerimizin? Ha, iyi.
Two here and next two here.
Abla sen buraya, ben buraya.
You take alone? One?
Yalnız binmek istiyormuş. Aynen. Buraya. You can.
Nasıl oturdular lan?
Bu da oymak.
Paraları bitirdik diyor.
Çekildi zaten.
Bana bakınca çekeceğim. Bekleyeceğim bana bakınca.
Bir telefon verin bana o zaman. Dur dur.
Okay, hold the tight, please. Hold the tight.
Sıkı tutun. Türkçe. Uuu, Türkçeyi çözmüş bunlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada da deveye biniyorsunuz. Bedevi çadırı dediğimiz çadır. Biraz sonra da bedevi çadırının içine gireriz herhalde. Hello. İçinde görüntüleyeceğiz sizin için. Böyle böyle devam edeceğiz yani. Evet.
Geriye doğru yaslan.
Geriye doğru yaslan, geriye doğru yaslan.
<laughs>
Alın beni tutuyor.
Yallah hacı.
Çok teşekkür ederiz. Çok güzel. Sen çok güzel bir devesin. Allah develiğini hayırlısı.
Ay harika.
Şey sizin
Ya bizim deve ne güzel. Ne kıvırtıyor. Az daha düşüyordu. Onlar hep böyle.
Hadi bakalım.
Çekelim mi Tamam.
Abi fotoğraflar atarım sana.
Buradan çekmiş de atabilir.
Öyle mi? Hadi ya.
Nasıl abi, rahat mı? <laughs> Rahat değil mi? Şimdilik rahat diyorsun yani. Evet.
Kalkış ve iniş.
<laughs> Uçağa benziyor değil mi abi?
Evet.
Evet.
Ben şöyle bizim ekibin fotoğrafını çekeceğim.
Hacılar. <laughs> Oy.
1, 2, 3.
Oy.
Neden acaba?
Biz çok bindik.
<laughs>
Aa İsmail.
Önü çok iyi tut.
Neye bağırıyor?
Okay, hold on tight.
Allah.
Geçti, geçti, bitti, bitti. Helal. Deve daha çok korktu.
<laughs>
Abi sıkıştırıyor ayağını, dikkat et. O deve çok öpüyor. Kafayla vuruyor böyle. Sırtıma böyle kaşındı, dikkat et.
Çok arkada
Biz de beraber merak edelim. Bir daha binelim. Bir daha binelim. Abi gel inelim. Tamam lan. Korkma oğlum sen geç.
Araba tutuyormuş onu da ondan dedim, şaka diyorum.
Çene kafaya çarpacak gibi oluyor değil mi?
İşmenişi çok fena sallıyor biraz.
Evet, arkadan arkadan şey yapıyor.
Abi kanalın içinde anons yapayım mı?
Yap.
Şahin Bey'in videoları mı ne?
Şahin video.
Şahin.
Şahin video için Dubai Deve Turu başlıyor.
Geriye bak.
<laughs> Pardon.
Öbür deveden korktu, öbür deveden. Al gözlüğü al. Ya gözlüğünü al, gözlüğünü.
Hayda kaldım yalnız.
Ya sen ayağını indirdin ya.
Bir de yapıyorsun.
Ah ne oldu? Ah. Ne oldu? Çabuk bindiniz ya. Ne oldu? Çabuk geldiniz.
Böyle alışırız.
Öyle mi? Usta sen ben çekmesene, ben şuna bineyim ya, sahibi yoksa.
Kim abi?
Çekiyor şu anda. Yakından.
Hello.
Evet. Değerli arkadaşlar, Dubai'de böyle develere biniyoruz ve bedevi çadırında gördüğünüz gibi şimdi biraz sonra kalkış yapacağız. İnşallah arkadaşlarımız bizi çekiveriyorlar. Evet. Hop hadi bakalım. Buradan usta, usta, usta.
Hello.
Ayakta kalıyor.
Ya geldi kafamı şöyle yaptı.
Lan dedim şerefsiz.
Vlog'dayız. We are vlog. Hello. Hello.
Ama ailece de güzel. Onlar çok büyük galiba. Onlar biraz çok şey. Bu küçüklere binelim.
Hello.
Şu gelenlere. Evet. Siz biz var ya. Yok. Diğerine binelim abla. Dönsünler.
Excuse me. Finish? Okay, go inside.
Gidenler gelsin.
Excuse me. Excuse me. Camera is finished?
Hello.
Sen çek.
Şimdi bak burada kafanı koru. Kafanı koru.
Hold this one. Hold this one. Yeah, photo with your video kind of.
उस कैमरा के बीच में बेचारे थे।
Evet arkadaşlar, şimdi iniyoruz. <laughs> Çek çek çek, iniyoruz şimdi arkadaşlar. Evet. Çökme devrindeyiz şimdi.
Hayır hayır, bu daha iyi.
Hadi bakalım, usta buradayız.
Ama çek çekler ya.
Biraz çökmüyor.
Wait, wait. Here, here. Your line is there. That camera. Sorry, huh?
Teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ olasın.
Go. Go, go, Nadine.
सबर करना, ये खलास होगा तुम्हारा, उठाएगा भी मुश्किल नहीं।
They are coming, then we're going inside.
Going the tunnel.
Abla, bir şey diyeceğim abla, abla, abla. Kırmızı çantalı, kırmızı çantalı bebek. Acil, çok acil. Videoyu kim çekecek?
It is show and yalla Jojo, yalla Habibi. Oh, okay, I see.
Hina, Hina.
Oh, yes.
Bakın böyle çekeyim.
Evet değerli takipçilerimiz, gördüğünüz gibi Dubai'de son hızıyla turlara devam ediyoruz. Şimdi de Bedevi çadırına geldik ve burada develere biniyoruz. Develere bindikten sonra da Bedevi çadırında neler olacak? Kadınlar için herhalde kına falan yapacaklar. Onları da sizler için görüntüleyeceğiz. Şimdilik Allah'a ısmarladık. Hoşçakalın. Evet, şöyle bir gidelim bakalım. Bunlar hurma ağaçları arkadaşlar. Henüz hurmalar yok ama ağaç olarak hurma ağacı. Gerçek hurma bunlar. Şöyle Bedevi çadırının içine doğru gidiyoruz. Bakalım bizler ne karşılayacak. Şöyle hemen giriyoruz. <laughs> Neler yapılıyor burada? Çektim, şu anda çekiliyorsunuz.
Yok yok, devedeyken.
Video çekildi. Fotoğraf değil, video çekildi yani.
Yok, video. Onları ne yapacak? Atacak mısınız?
YouTube'a atıyoruz biz. Kanalımız var. Şahin Video YouTube kanalımız. Orada izleyebilirsiniz. Tamam.
Teşekkür ederim.